Ee, İlhan Başkan da öyle derdi. Ya ben seni bir market yapamadım derdi. Sen şimdi bir şey...
<laughs> Yani.
<laughs>
<laughs>
Şimdi <clears throat> abi tabii geçen sene bayağı bir e, oyuncu grubuyla beraber hakikaten önemli işler yaptı. Yani e, ama sen beni tanıdığın için söylüyorum. E, çok özür dilerim. Dinleyicilere çok özür dilerim söylüyorum. E, ben bu işi on iki yıldır kurtarıyorum abi. on ikinci takım bu. on üçüncü takım. Yani bu konuda e, biraz artık mütevazı olmayacağım ayrı. <laughs> Yani şimdi çok samimiyetten söylüyorum yani.
Evet.
Ondan sonra ama burada e, gelmeden önce, özellikle anlaşmadan önce, Ankara gittikten sonra inanın işlerin bu kadar kötü olduğunu hiç tahmin etmiyordum yani. Ama e, özellikle e, başladıktan sonra oyuncu grubu, yani tecrübeli bir grup var bende, on iki kişilik grup. Öncelikle onlara şunu söyledim, yani var mısınız yok musunuz dedim. Yani bu işi yapacağız mı yapmayacağız mı? Antrenman yapacağız mı? Yorulacağız mı? Üzüleceğiz mi? Beraber bu işi kurtaracağız. Yani varsanız devam edelim. Yoksanız ben gençlere devam edeyim. Yani yoksanız, ama ben verdim, onlar aldılar. Beraber ortak bir noktada buluştuk. Ee, ve aslında bence takımın çoğu aslında yapması gerekeni yaptı. Yani erteliyorlardı aslında. Çünkü bunlar iyi futbolculardı. Yani İlhan'ı, Ömer'i, Mayıs'ı, işte C C'yi, Özer'i, Oğuz'u, Leos'u, Gökhan'ı, ondan sonra Lopez'i. Yani şöyle baktığınız zaman e, hepsi zaten var olan bir şey vardı da açığa çıkaramıyorlardı. İşte kulüplerin içinde bulundaki durumlar, sıkıntılar falan falan derken ama bunları bir kenara bıraktı. Ama buradan e, çok samimi bir şey söyleyeceğim. Yani başkana teşekkür ediyorum. Özellikle on beş maçlık periyotta beni hiçbir zaman sıkıntıya sokmadı. Hem maddi açıdan hem manevi açıdan. Kazandık, çarşamba ödedi. Kazandık. Hatta altı iki maç oynadığımız dönemlerde ertesi gün ödedi. Ve bu çok büyük bir etkendi bence. Şimdi bu düzende e, işte on beş maçta otuz puan yapıp kırk dokuz puanla ligi bitirdi. Benden sonra lig lideri bu takım. Yani benim başladığımdan itibaren lig lideri. Ha, e, bu sene ne olur derseniz e, ben de bir açıklamam vardı. Dedim ki e, burada bazı şeyler ortaya çıktı. Bu kadroyu muhafaza ederseniz ben buradayım. Ben buradayım. Şimdi e, yaklaşık bir on gün önce falan e, Ankara'ya geldi. Ben dedi paraları ödedim dedi. Ödedim mi? Hepsini ödedim. Geçen sene alacaklarımın hepsini temizledim. Hepsini, primler dahil olmak üzere. Yani kalan ufak tefek şeyleri falan temizledim. Ben de oyuncu grubunu aradım. Tek tek. Aldın mı paranı aldım. Geliyorsun, tamam. Hemen ayın onunda hepsine birer mail. Ay, Allah kısmet ederse Perşembe günü saat altı, şey, Cumartesi günü saat altıda başlıyor.
Şimdi geldik e, tabii iyileştirme olacaklar var. İşte e, transferde işte İlhan'ı duymuşsunuzdur. Feshetti. Bir madde yakaladı mukavelesinde. Şimdi onu döndürmeye çalışıyoruz. Ömer'de çok az bir pürüz kaldı. E, çünkü onun mukavelesi şu yazıyor. Süper Lig'den bir takıma giderse free diye yazıyor. Ama iyi bir bağ oluşturduk. Benden sonra bayağı bir çıkış yakaladı on dört on beş. Hocam dedi sen kalıyorsan kalıyorum dedi. Şimdi işte bugünlerde de onları çözmeye çalışıyoruz. Lopez'i döndürmeye çalışıyorum. Ee, işte bir yeni, onun sözleşmesi bitti. Emre bitmişti. Sağ bek Emre Sağlık. Onunla anlaştım. Bugün şimdi Kaleci Hüseyin'le tekrar anlaştık. Yani bir yüzde seksen, yüzde doksan tamam. Ee, bir iki tane olursa böyle e, yani bir iki tane oyuncu var işte. Ömer, İlhan gibi oyuncular, oyuncu var. İkisi var zaten. Bunlar da olduğu zaman e, ben e, yani on birimin belli olduğu bir sezona başlayacağım. Ha, bu avantaj mıdır? Hayır abi siz de çok biliyorsunuz. Bir avantajdır. Yani büyük bir avantajdır. Daha bütün takımlar transferde oturamazken, işte transfer yapmaya gayret ederken bizim e, on altı, on yedi tane hatta on sekiz tane adamın falan. Bunun yanında Okan Derici döndü. Şimdi Muğdat'la bugün beraberdim. Yanımdaydı. E, yani futbol oynamama isteği var ama konuştuk. Düşünürsen gel biraz keyif alalım beraber. Ondan sonra böyle böyle bir sezon başlayacak.